Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minik arkeologlar deneyimizi yapacağız. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Önce fosil toprağımız yani alçımızı kabımıza döküyoruz. Daha sonra pastör pipetimizle suyumuzu çekiyoruz ve alçımızı oluşturuyoruz. Alçımızı karıştırdıktan sonra renklendirici toprak rengini vermek için toprağımızı oluşturmak için toprak modelimizi oluşturacak alçımızı iyice karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine kaya parçalarımızdan da ekliyoruz. Fosil olacak dinozorumuzu kabımızın altına yerleştirdik ve hazırlamış olduğumuz alçıyı kabımızın üzerine boşaltıyoruz. Şimdi ürünümüz hazırlandı. Birkaç gün kurumaya bırakacağız. Daha sonra çekiç ve kama yardımıyla fosilimizi bu şekilde çıkaracağız ve bir diş fırçası yardımıyla fosilimizi temizleyip deneyimizi sonlandırmış olacağız. Deneyimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.